Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane şeyde eğlenceli bir şey yaparken bir şey buldum. Arkadaşlar, bir tane oyun var ya, büyümek. İşte oyunu buradan böyle şey yapmış Roblox, işte gizemleri. Sonra böyle kurcalamış buraları. Ve arkadaşlar şu TikTok videolarından hatırlar. Bakın Azap ne bulan TikTok videolarında şunu gördüm. Bakın TikTok videolarında var. Ve bu orada şeyin adı, yani şeyin arkadaşı, şeyin adı neydi arkadaşı? Poco'nun arkadaşı işte öyle gözüküyordu. Arkadaşlar bakın, burayı da kurcalamış adam yani. Burayı da kurcalamış. Bakın mesela şuralara büyütmüş, dağlar falan koymuş. İşte bu kadar. Ama buldum. Daha arkadaşlar bulursam zaten yazarım. Şimdi arkadaşlar bunu atayım. Şimdi bakalım arkadaşlar, atacağım ve bakalım. Abi atacağım. Bu arada şuraya bir bakmalıyım. Göz atacağım şuraya. Neyse şimdi buraya bir göz atalım. Arkadaşlar Roblox'un şu şeyi var ya, oradan girdim ve buradan yapmış o şeyi. Roblox'un bu gizemi işte. Şimdi komşu gelmesin, durun. Komşu geliyor. Komşuyu yaptım ben. Ay şimdi komşu gelecek. Evet şimdi. Şimdi rotayı şuraya ayarlayalım. Bu arada bir elimde telefon, o yüzden zorlanıyorum. Ve şimdi gelmesin, gelmiyor değil mi komşu? He, orada takılı, tamam. Biz şimdi şuradan arkadaşlar şu bir okula girelim. Bir şey merak ettim ben şu gizemler çözmekten. Şuraya bir girelim şöyle. Elim zor diye zar zor geliyorum böyle. Bakalım arkadaşlar, o seslere bir bakmayın bakalım. Buraları kurcalamış böyle adam. Yani kurcalamış böyle şeyi vardı. Bu arada inşallah komşu gelmez çünkü bir şeyler, gizemler araştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada şuraya da kostümler koymuş olmalı. Bir yerde kostüm vardı. Kurcalamış falan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Bu da bu kadardı.